Abi nasıl öyle? Ne? Nasıl yani? Ha, Days by Gun'da mı?
Evet.
Ha, ben de şeyde sandım. Ha, bu arada <laughs> video başlamış. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük ihtimal bu oyunu biliyorsunuzdur.
Yapmıyorum.
Büyücü Simulasyonu oynuyoruz. Roblox'ta çok popüler bir oyun. Başar da biliyor. Ali öğretti bana. Sonradan Başar...
Ali diye bir arkadaşı var.
Ne?
Ali diye bir arkadaşı var. Boşu boşuna deme, Ali kim diyecekler.
Aynen. Aynen işte Ali diye bir arkadaşımız var. İşte Başar da sonradan oynamaya başladı. Ben bu arada Başar ben bu oyunu bir yıl önce oynamaya başladım ama neredeyse bir yıldır hiç oynamıyorum.
Tamam.
O yüzden bu kadar noob kaldım. Arkadaşlar biraz videoya sonlarında başlamış olabiliriz. Gecikmiş olabiliriz. Üzgünüz ama Acemi Mağarası diye bir yerdeyiz. Arkadaşlar ilk bölgeyi göstereyim ilk önce size.
Sen ben de weapon crate'leri açıyorum şimdi.
Göstermeyeyim mi?
Bir tane weapon crate birikmiş.
Ha, nerede birikiyor?
Oh! Birleştiri çıktı.
Birikmiş derken nerede birikiyor?
Aa,
Ha, <laughs> güzel.
Level çıktı. Hani şey,
Arkadaşlar o da bu arada Days by Gun oynuyor. Büyücü.
aşırı güzel bilmenizi tavsiye ediyoruz.
Aynen aşırı güzel bir oyun. <laughs> Arada reklam da yapmış olduk.
<laughs> Merhaba. Şimdi arkadaşlar ben Ege'ye güzel petler vereceğim.
Aynen o aşırı pro oldu. Yani daha birkaç ay önce başlamasına rağmen niye bu kadar pro oldu anlayamadım. <laughs> Neyse.
2 hafta. 2 hafta.
2 hafta mı? Oha.
Evet, Ali, çünkü Ali bana yardım etti.
Ben bir yıl önce başladım ama bir yıldır hiç oynamıyorum ya. Şansa bak. Neyse. <laughs> Abi işte ben Kurtköy'ündeyim. İlk alan eğitim alanı. Damiler var. Damileri yok ediyorsunuz. Bunlar saldırmıyor iyi eğitim alanının ilk bölgesindeki damiler. Öyle bu da görevler. Yandakiler de görevler. Burada büyük Johnny, küçük Johnny falan. Büyük Tony diye birinin görevi var. Kukla savaşçı var. Bu saldırıyor. Bu saldırıyordu. Aynen bu saldırıyordu. Burada da kukla savaşçı var. Buradakiler kılıçlı ama yani kılıçlı kukla savaşçı. Burada okçu kukla var. Bunların yanına gitmeyelim. Yanına gidince direkt vurmasam bile okluyorlar. İşte bu kadar. İleride de ay dur şunlar da büyücü kukla. Büyücü kukla mağarası gibi bir yer var şurada. Orada büyücü kuklalar dolaşıyor. Ondan sonra kukla kralı var. Kukla kralını yenince de Kurtköy'üne ve PvP alanına gitmeye hak kazanıyorsunuz. Ben şu an Kurtköy'ündeyim. Yani Kurtköy bölgesindeyim.
PvP için Kurt Köyü'nü bitirmen gerekmiyor mu?
Hayır, PvP alanı bende açıldı. PvP alanını, yani PvP alanını açman için Dummy kralını yenmen gerek.
Yok, kolay o zaman.
Ben açtım bile. Bak, şu an açık bende.
Evet. Arkadaşlar PvP'lerde çok yüksek level oyuncular var. Yani oraya girmeyin, hem eksi şey kaybedersiniz.
Aynen, eksi puan kaybedebiliyor musun?
Evet, ölünce eksi puan kaybediyorsun.
Ha, o zaman oraya çok gelişmeden girmeyin arkadaşlar. Yani öyle bir tavsiye.
Yani ilk değil 40 level üstü olunca girin.
Başar beni joinlendin değil mi?
Hayır, şu anda bot olduğu Roblox'a giremiyorum ama şimdi gireceğim.
Bu arada Başar'ın hesabı bozuldu ve ismi artık Esve Dıldıl.
Evet, yeni Başar hesabı ama bunu da çekiyoruz.
Başar bu arada gerçekten niye ismini Esve Dıldıl koydun?
Hikayeni sana anlatmıştım. Yine anlatayım mı? Hem izleyiciler de şey yapar.
Evet işte, evet işte o yüzden sordum.
Bak, ben bir gün şeye gidiyordum, Roblox'a gidiyordum. Ya, bak kaydol neymiş diye bir kaydola bastım. Sonra yani şey rastgele yazdım. Sonra büyük ihtimalle 5. değil, 5. de deyip tamama bastım. Sonra Ezber'den olan yeni bana merhaba diyen bir hesapla karşılaştım.
<laughs> Çok garip. Neyse.
Tamam.
Gir oyuna sen. Oha!
Girdim.
Oha, üstünde gariban bir kuru kafa var. Gariban uçan bir kuru kafa var.
Ezber'den. Bak şu anda oyundayım.
Aynen arkadaşlar, o garip kuru kafa onun peti. Başar, Başar benim bineğimi göstereyim mi?
Hayır, evet, Minecraft köylüsü.
Aynen, dünyanın en saçma bineği. Bu ne ya?
Ege bir girelim de ben kasayım. Level kasayım.
Ya hayır.
Tamam, kendi kendine vereyim. Tamam gel kurt köyüne. Abi takas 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 takas.
Kurt, aha doğru. Takas nasıl oluyor? Takas mı var?
Evet, kimseyi kabul et.
Yani takas olduğunu biliyorum da nasıl oluyor?
Aa, parti.
Ve parti nerede?
Şimdi takas.
Ha.
Şimdi ben sana magma peti vereceğim. Bunun her şeyi tek atacaksın.
Oha. Yeah.
Bir de ne versem, çanta falan verebiliyor muyuz? Hayır, veremiyoruz. Tamam, daha bir şey veremem. Şimdi Robux takası diyormuşum.
<laughs>
Ver şunu. Bunun her şeyi tek atacaksın Ege.
Yay.
Bir de daha bir şey veremiyoruz. Gel bir de şimdi aynı ha tamam, ben de Magma dünyasına aslında ben şimdi gidiyorum. Bay bay.
Tamam, ben de Kurt Köyü'nde kasarım o petle. Bir dakika, petlerime takayım onu.
Bu videodan çıkmıyorum. Ben de o sırada bir tane televizyon oyunu oynayacağım.
Aynen Mario.
Evet, Mario oyunu oynayacağım.
Bir de Dash By'dan kastım.
Aynen o Dash By'dan da autoclicker falan indirmiş. O sırada Mario falan oynuyor arkadaşlar.
Neyse şimdi onu anlatmayayım. Hayat hikayemi anlatamam.
Nerede arkadaşlar? <laughs> Şey Q, E, Pet saldır.
Bu arada Ege hani arkadaşlar benim sesimi çok duyamıyor ya, sen bir yandan onlara
Yo artık duyuyor. Yani ha doğru şey videoda doğru onu bilmiyorum.
<laughs>
Aynen arkadaşlar yani sesi gelmiyor olabilir. Kendi videolarıma biraz baktım. Sorun yaşadım yani videolarda. Yani emin değilim nasıl oluyor, nasıl olduğunu. Aa yeni büyü geldi. Seviye 18 olunca yeni büyü geldi.
Tamam.
Ve yerlerde çiçek açtı ne alakaysa.
Evet.
Bu neydi abi? Ha iksir çağır. İksir çağırı ben kullanabiliyor muyum? Allah ne oluyor ya? Aynen abi şey adı nedir? İksir çağırı kullanamıyorum çünkü çok mana istiyor arkadaşlar. Bu kaç mana istiyor acaba? Ya oğlum Minecraft'tan alışıklık olmuş.
Ege sen hangi özellikleri kullanıyorsun?
Dur patlama. O neydi? Tek atıyor abi. Dur petimi seviyor. Bu arada petim hiçbir şeylere vurmuyor.
Evet sen hedef yapıp bir büyü kullanınca o da vuruyor.
Ha tamam kullandım. Tek atmıyor ki yeşil balçıklara.
Ama pek yakın temas peti.
Benden hayır büyü atıyor benimki.
Ha, ne?
Evet petim ateş topu atıyor. Başar petim ateş topu atıyor.
Peki nasıl bir pette gözüküyor?
Bildiğim patlama gibi böyle. Bak şöyle diye gidiyor adama çarpıyor. Çeyrek canı bile gitmiyor yani.
Dur ya ben sana yanlış peti mi verdim acaba?
Adamın çeyrek canı bile gitmiyor. Bu nasıl pet? Benimkinden daha güçsüz bu arada bu.
Ben sana yanlış peti verdim galiba.
Bu arada hakikaten benimkinden daha güçsüz. Şaka yapmıyorum.
Dur şimdi gelip sana...
Dur adamın yakınından vurdurtayım. Hem yakın temas hem de uzak temas. Düşman uzaksa büyü atıyor, yakınsa ısırıyor.
Hı.
Ama o kadar az can götürüyor ki yani. Bir de ama çok hızlı yapıyor bu işi yani. Çok hızlı yapıyor, yiyor adamı.
Tamam.
O yüzden yani çok yani bilmiyorum.
Tamam dur bir dakika. Şimdi ben öne girip sana doğru peti vermeye çalışacağım.
Oyu kadar iyi değilmiş.
Dur dur. Ha, peti değiştirme çünkü yeni bir pet vereceğim.
Ha tamam.
Büyük, ay ben niye büyük?
Pet nasıl gözüküyor?
Ne?
Pet nasıl gözüküyor?
Örümcek işte, bildiğin örümcek.
Ben sana yanlış peti mi verdim acaba? Dur, level 1 mi?
Poposun... Ne?
Level 1 mi?
Bakayım. Evet. Hayır 2 oldu şimdi. Ben biraz geliştirdim. 2 oldu.
Ya hayır, ben sana yanlış peti vermişim. Ben sana şey...
Önceden sen verdiğinde bakmıştın. Birdi, şimdi birkaç düşman öldürünce 2 oldu.
Tamam, anladım. Benim magma şeyim 6 geçmiş. Bak bakınca.
Ha tamam, şey onu ver.
Tamam, şimdi oyuna geldim. Neredesin? Ben ana dünyadayım.
Ben Kurtköy'ündeyim.
Tamam, Kurt Köyü'ne geliyorum.
Şu an tam doğma yerindeyim.
Gel.
Ha. Merhaba. Ben buradayım, buradayım.
Ha, tamam. Sana biraz da yardım edeceğim.
Yay.
Dur. Takas.
Yay.
Şimdi. Heh, bak tam da bu.
Sıradan. Oha 7 level.
Ama bunu bana geri ver. Şunu bana geri ver.
Ha tamam, bir dakika. Yeniden istek at.
Tamam.
Nasıl veriyoruz? Yani nasıl takasa bir şey koyuyoruz?
Dur, bir yapsana.
Tamam attım. Ha atamıyorum. Tekrar takas yapmak için beklemelisin diyor.
Ama aynen bana da. Neyse Ege, boş ver boş ver.
Ha attım sanırım. Ha, yok yine aynı uyarı çıktı.
Hayır atma.
Yine aynı uyarı çıktı.
Ege gel, beni takip et.
Tamam.
Ha, dur, sen vahşi araziye gidemiyorsun. Şuradan beni takip et.
Aa, aynen onu oraya gidemiyorum.
Kamera bakın oldu, biraz bekle. Tamam.
Oha gerçekten siyah karınca çok güçlü. Bir dakika. 216 vuruyor. Bir dakika. Beni bekle, beni bekle. Yanlışlıkla W yerine Q'ya basmışım. 2 saattir. Ha.
Gel.
Oha o nasıl binek? Neyse ben de bunu binerim.
Ver.
Bu arada ikimizin binekleri aynı hızda bak. Bak Başar. Oha nereye gidiyoruz ya? Burası nereye gidiyor? O ne orada niye yumurta var? Benim örümcek öldürme görevim var Başar, bekle.
Evet Ege. Hayır ama örümceği öldürme. Bu örümceği öldür. Pardon, bu da örümcek.
Allah bana saldırıyor direkt.
Aa, ölüyorum, sıkıştım. Zor girdi.
Oha benim siyah karıncam 2 attı o örümceğe.
Evet, aa bak gitti. Tamam oldu.
Oha, bu ne ya? Kamera moduna öyle saçma.
Bu arada benim bir büyüm var, her şeye tek atıyor. Çok güzel.
Ege benim çıkma reset yapmam lazım.
Hı. Niye ki?
Kamera modu oldu.
Kurtköy'ünde mi doğuyorsun reset yapınca?
Ya hiçbir şey değişmedi. Neyse, Minecraft pozisyonunu alacağım.
Lens asası bulundu dedi.
Rem sahası mı?
Evet.
İyi bir şey galiba o.
Bir de efsaneviymiş.
Ama efsane olsaydı videoyu bayağı bir iyi katardı yani.
Aynen arkadaşlar.
Ama değil.
Evet. Bakayım. Oha destansıymış.
O da iyi.
14K biriktirmem gerekiyor almak için. Neyse biriktiririm. Değer buna.
%1 ihtimal ya da 2 ihtimal falan. Yani bu Dead by Dawn'da Legendary çıkması ihtimali gibi.
Bu arada büyük ihtimal, hayır bir ihtimaldi sanırım. Hayır %0.5.
Hı.
Büyük ihtimalle yani.
O efsane değil mi?
Yo 0.2 efsanevi.
Aa.
Binek. Bineğe bineyim. Ha doğru, ben buraya gidemiyorum ya hala.
Geldim.
Dur. Seviye 22 olunca... Ha, dur geldim sana takas isteği atayım. Kurtköy'üne gelsene.
Ay dur, unutmuşum.
Geldiğin anda önünde dev bir köylü olacak.
Tamam.
Dın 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 dın. Dü dü dın. Tabi gelirsen. Ha. Dın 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 dın.
Hı.
Dın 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 dın.
Evet, hadi bir şey için.
Attım.
Ama söylüyor. Tamam. Ha, dur, hadi ver.
Dur veriyorum.
Ha bak.
Hangisiydi sırada? Ha şu. Tamam.
Gel şimdi beni takip et. Ay pardon, burası değil de.
Orası değil ya. Başar nereye gidiyoruz 2 saattir biz? Bu arada benim bineğim seninkinden hızlı. <laughs> Şaka şaka. Aslında eşit ya. İkimizin binekleri sanırım. Ya da benimki daha mı hızlı?
Yani seninki ne kötü. Nereden, hangi dünya?
İlk dünya.
Evet, ama benimki magma dünyası. İmkansız gibi bir şey yani.
İlk dünyanın sondan bir önceki peti bu.
Hı. O Ali'de de var bu arada.
Çok güzel. Bende domuz da var ama domuza binmiyorum çünkü çok bundan daha yavaş. Domuz büyük ihtimal seninle eşittir.
Abi bu dev
Evet dev örümcek. Aa öldüm. Tek attı.
Oha. Ege bunu ben öldürüyorum.
Dur bekle, geliyorum. Benim örümcek öldürme görevim var. Onu yapıp geliyorum.
Tamam Ege, ben ona yardım ederim.
Hayır, küçük örümcekler zaten çok kolay ölüyor bana.
Bana da Ege. Ben tek atıyorum.
Ben de tek atıyorum. Bir büyüm var benim, patlama mıdır nedir artık. Patlama yapıyorum, direkt tek yiyor adam.
Gölge saldırısı.
Gölge saldırısı değil.
Hayır, benim bir büyüm var adı gölge saldırısı. Yakaladım.
Ben patlama ve kırmızı yıldırımı kullanıyorum.
Şu anda sana yardım ediyorum bu arada görevinde. Görevinde kaç örümcek öldürüyorsun?
6 da aha, bitti bitti, görevim bitti. Manam sıfır olduğuna rağmen kim öldürdü örümcekleri söyleyeyim mi?
Gel.
Peki.
Biliyorum. O benim petim.
Ama artık benim.
Ben gidiyorum. Dev örümcek öldürelim birazcık. Hadi benim sürem bitecek. Tamam, şimdi ben ona tek atacağım. Tek atamıyorum. Ege yapma.
Tamam.
Yoksa olmaz yani.
<laughs>
Ölürüz. Ya ölebilirsin.
Dın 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 dın. Başlangıç.
Evet. Ya neden başlangıçtı?
Aa doğru ya, ben niye başlangıca gittim? Bir daha doğru, büyük tümden görev almak için.
Ege ya. Ege görevini yapıyorsan ben gidiyorum, hadi bay bay.
Başar görevli level kasacağım ve öbür alana geçebileceğim.
Dev örümcek öldürme görevi gelene kadar o zaman görev alıp tekrar al.
Daha sonra öderim diyor. 10 örümcek öldür, 2 dev örümcek öldür diyor. Tamam, geldi. Başar geldi.
Ne?
Görev 10 örümcek öldür artı 2 dev örümcek öldür.
Tamam, mağaraya gel, mağaraya gel.
Tamam, ben ilk önce 10 örümcek öldürmeyi yapacağım.
Tamam ama dev örümcek öldüreceğim. Öyle yaptığın şey sayılsın.
Ha tamam.
Benim dev örümceğin oraya gel, onun yanında örümcekler var.
Geldim.
Bak ben senin görevini tamamladım.
Başar. Hayır, ben sen bu öldürünce benimki sayılmıyor ki.
Ege partide sayılıyor, ben
Şu an partide değiliz ki Başar. Partiden çıktık.
Ay, çıkalım, ay çıkalım diyorum.
Tam davet et dedim. Davet et dedim. Tamam.
Tamam. Şimdi şu dev örümcek görevini tamamlayalım.
Dın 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 dın. Hakikaten bana da geldi. Yay. Dur bir dakika, bir ateş etme.
Orada ben
Bir şu büyüyü denemek istiyorum. Bir ateş etme.
Ege dur dur.
Şu kırmızı kızıl yıldırım büyüsünü test edeceğim.
Örümceklerde dene. Örümceklerde dene.
Allah direkt saldırıyor. Oha, tek attım kızıl yıldırımla. Ve içinden kızıl iksir çıktı. Çok garip.
Kızıl iksir değil o, can iksiri.
O ne ya? Ha, can mı veriyor?
Bayağı
Aa, bu arada dev örümcek görevi bitti.
Tamam.
Gel.
Bay bay.
Niye ki?
Geri kalan sana yardım etmeyeceğim.
Ha tamam.
Ama daha sonra yardım edeceğim.
Ha, partiden çıkma.
Ege, oyundan çıkacağım.
Ne?
Bay bay.
Ha, süren bitti. Biteceği için tamam.
Evet, sürem azalmasın. Süremi Ali ile Büyücü Simülasyonu oynamak için kullanacağım. O bir okuldan gelsin de.
<laughs> Onun okulu başladı mı?
Başladı onun okulu.
Çok.
Bizimki de 2 gün sonra başlıyor.
Benimki değil daha doğrusu. Ben İngiltere'ye gideceğim için.
Evet.
Ben de iki gün sonra İngiltere'ye gideceğim. Şansa bak.
Hı. Tamam. Bunlar otomatik kalsın. Ben de Mario oynayayım. Aa doğru, en son takılmışlardı. Ne yapsam? Bunlar ne yapabilir? Aa, auto clicker gitmiş. Şimdi her şeyi en baştan yapmak zorundayım.
Tamam o zaman bay bay.
Kalsın Ege.
Arama mı kalsın? Tamam.
Evet.
Arkadaşlar. <laughs>
Öldüm.
Video hala devam ediyor. Şöyle. Bu arada bu oyunu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videoyu falan sevdiyseniz. Örümceğimi şuna tek atsın be.
Sırada gelen like seviyesi 1.
Ne?
O sırada gelen like seviyesi 1.
Aynen abi, çok az like geliyor.
Hiç gelmiyor hatta. Bir tek Ege falan like atıyor.
Nasıl yani? Ben like atmıyorum ki. Aslında atamıyorum.
Aynen aslında.
Oo, güçleniyorum. Abi arkadaşlar bir like atarsanız sevinirim.
Ege ne alaka bu arada?
Bir de abone olursanız.
Ege
Hı hı.
ve Ege için kardeşiniz olabilirsiniz.
Aynen. Oha, Dave Slime diye bir şey mi varmış abi? Dave Balçık.
Bir de Dave Slime diye bir oyun varmış.
O ne ya? Dave Slime. Arkadaşlar bu arada bir gün Days by Gun'da çek falan diyormuşum şimdi.
Oynamadım. Onun için Resim çekmem gerek.
Aslında gerek yok. Anlattık bayağı bir oyunu yani.
Ya asla anlatmadım. Tek Dead by yine çok iyi.
Ya başlar çok şey yapmaya gerek yok ya. En baştan başlamak falan gerek yok.
Evet, ama gibi değil. Hepsini yeniden başlarsın belki.
İşte ne bileyim Başar, gerek yok. Ne gerek var? Arkadaşlar zaten anladınız siz de Esmail'ini. 3 de balçık öldür diye bir görev geldi.
Neyse. Ben bir şey deneyeceğim.
<laughs>
Şuraya.
Hadi de balçık gel öldüreyim. Bu görev bittikten sonra arkadaşlar zaten videoyu da bitiririm büyük ihtimalle. <laughs>
O tamam, artık VC'si kullanıyor. Güzel. Kodlama tam oldu şu anda.
Şöyle. Hadi örümcek saldır oğlum. Oh, görev de bitti. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Zaten yani video bayağı uzun oldu. Aslında çok uzun olmadı. Normal videolarımıza göre az çünkü 22 dakika yani.
22 dakika mı?
Evet.
Ha, ben Mario oynamamdan anlamamışım süreyi.
<laughs> Gerçekten 22 dakika geçti. Çok az. Yani gerçekten normalde videolarımız 40 dakika falan oluyor. Neyse arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Başka diyeceğim bir şey yok zaten. Bir de like atıp abone olun. <laughs>